Yine her halükarda zarar verebilir.
Büyükşehir
Ne var orada?
İçindeki malzeme işte oraya elli bin belki de
Nasılsın evlat ya? Nasıl? Kepçeyle tek tek toplayacak. Burayı sağlığa kavuşturup bunları yaşanılan e, vaka hepimizi çok derinden üzdü. Ve ilk andan itibaren e, valiliğimiz, belediyelerimiz, AFAD, UMKE, bütün e, emniyetimiz, bütün çalışmalarını anında e, dokuz ilden gelen e, çalışma arkadaşlarıyla birlikte e, enkaz altında önce hiçbir canın kalmaması için mücadele ettiler. Ve İçişleri Bakanımız, Sağlık Bakanımız, Çevre Şehircilik Bakanımız, Bakan Yardımcılarımız direkt olarak sahadaydı. Sayın Cumhurbaşkanımız da dahil olmak üzere bütün Sayın Cumhurbaşkanımızın nezdinde ben bütün bakanlarıma, görev yapan bütün teşkilatlarımıza her birine ayrı ayrı canı gönülden teşekkür ediyorum. Belediye başkanlarımız, teşkilatlarımız, ekiplerimiz her, hep beraber buradaydı ve bütün yüreğimiz burada vatandaşlarımızla birlikteydi. Yaklaşık bizim buradaki hikayemiz, benim kendi hikayem elli yıllık bir hikaye ve burada vatandaşlarımız benim komşularım, arkadaşlarım, dostlarım. Onların hemen yanında olmak üzere Ankara'dan karayoluyla Malatya'ya geldik. Ya, yaklaşık dört buçuk beş saatlik bir yolla e, şehre ulaştığımızda e, enkazımız altında hala e, canlarımızın aranması devam ediyordu. Çok şükür, hamdolsun on üç vatandaşımızı sağlıklı bir şekilde enkazın altından çıkardı ekiplerimiz ve tedavileri hastanelerde yapıldı. E, iki tanesi şu anda hastanelerimizde tedavisi devam etmekte. Ama onun dışındaki hastalarımız evlerine sevkleri yapıldı, taburcu edildi. Yıkılan kahve ve altındaki iki iş yeri, fırın ve tavukçu e, tamamen enkazları kaldırılmış vaziyette. O enkazla birlikte etkilenen yandaki dükkanların da enkazları şimdi belediyelerimiz tarafından bugün itibariyle kaldırılıyor. Tabii o yığma bina olmasıyla birlikte yanındaki dükkanların etkilenme imkanı, ihtimalini de göz önünde bulundurarak Çevre Şehircilik Baş Müdürlüğümüz, belediyelerimizle teknik ekipler incelemelerini yapıyorlar. Hemen İmam Hatip Lisesi arka tarafta. Ee, İmam Hatip Lisesi'nin sağlam olduğuna dair raporu e, Çevre Şehircilik İl Müdürümüz veriyor. Hemen İmam Hatip Lisesi'nin kantini var. Biraz sonra oraya da bakacağız. Orada da bir sıkıntı olabilme ihtimalini ilk gözlem raporları herhangi bir problem olmadığına dair teknik raporlara da bakılacak. Oradaki kantinle ilgili olarak da çalışmalar yapılacak. Sonuç itibariyle burada e, üç iş yerimiz E, ciddi hasar görmüş, yıkılmış vaziyette. Dördüncü, beşinci ve altıncı toplam altı tane işverenimizin, iş yerinin yaşadığı sıkıntıyı görüyoruz. Bunun telafisi için de e, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı aracılığıyla esnaflarımıza destek olabilmek için görüşmelerimizi yaptık. Elimizden gelen tüm desteği vatandaşlarımıza hissettireceğiz inşallah. Ben bir kez daha geçmiş olsun diyorum. Ee, buradaki yapılan çalışmayla ilgili de e, gözaltı kararları e, alınmış vaziyette. Ben e, çok geçmiş olsun diyorum Sıtma Pınarı'na, İstasyon Caddesi'ne, İnönü Caddesi'ne ve Malatya'mıza geçmiş olsun diyorum. Kahvenin özellikle içerisinde bulunan on üç vatandaşımızın da e, neredeyse tamamı Akçadağlı hemşerilerimizden. Yarın da Akçadağ'a gideceğim. Bir kez daha oradaki vatandaşlarımıza da geçmiş olsun dileklerimizi ileteceğim. Akçadağlı bütün hemşerilerimize de e, ayrıca geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Burayla ilgili ödenek çıkma konusu oldu mu?
Burası e, şu anda tabii ki özel yaşanılan bir e, teknik arızadan kaynaklanan bir vaka.
Özel.
Dolayısıyla herhangi bir binanın yapımı, e, arsa sahibi, e, dükkan sahiplerinin kendi alacakları kararlardır. Yapılacak çalışma belediyelerimizin yapacağı çalışmayla birlikte düzeni e, sağlanacaktır diye umut ediyorum. Ama içindekilerin hepsi tamamen kiracılar. Kiracılarımıza dönük e, yapılacak olan e, nakdi desteklerle ilgili de e, bakanlarımızla e, görüşmelerimizi, AFAD'la, e, valimizle, e, İçişleri Bakanımızla görüşmelerimizi yaptık. İnşallah e, küçük de olsa e, destekleri vatandaşımıza, esnafımıza verelim istiyoruz inşallah.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Başka eklemek
Sizin de basın mensubu arkadaşlarımıza hepsine çok teşekkür ediyorum. Biz iki bin yirmi yılındaki depremleri çok hızlı sardık ve sarmaya da devam ediyoruz. Malatya'da özellikle kentsel dönüşüm yapılması gereken alanların varlığını bir kez daha altını çizmek gerekir. Kentsel dönüşüm yaklaşık Malatya'da biz sekiz bine yakın kentsel dönüşüm yaptık. Beydağ Mahallesi, Pötürge'de, Şehit Fevzi'de, e, Yeşilyurt ve Battalgazi mıntıkasında kentsel sekiz bin tane konutu dönüştürdük. Şu an en son Beydağ Mahallesi'nde sekiz yüz konutumuzun dönüştürülmesi yapılıyor. En son e, depremde hasar gören Şehit Fevzi Mahallemizde yaklaşık beş yüz elli konutumuzu yeniden yapıyoruz. Ve çok güzel bir mekan oluyor. Çok güzel bir e, mahalle olacak. Yeni bir yerleşim yeri olacak. Yine Yakınca'da yapmış olduğumuz yerler, Gelincik Tepesi'nde yapmış olduğumuz yerler vatandaşlarımızın sağlıklı evlere kavuşmasına vesile olacak. Birçok yerde de e, kentsel dönüşümlerimizin çalışmalarının yapılması ve başlatılması gerekiyor. Bunun için de e, Çevre Şehircilik Bakanlığımız, belediyelerimiz görüşmelerini yapıyorlar. Ben e, emeği geçen bütün arkadaşlarıma, başta Çevre Şehircilik Bakanlığımız olmak üzere e, çok teşekkür ediyorum. Depremde hasar gören vatandaşlarımız evlerine taşınmaya başladı. Kurallar çekildi. Şimdi yaklaşık altı bin iki yüz yirmi yedi tane evimiz, bin beş yüz elli beş tane de köy evimiz depremden hasar gören vatandaşlarımızın evleri yapıldı ve e, teslimler başlandı. Çok zor şartlar altında olan, e, zemin konusunda problem olan yerler dışında e, TOKİ inşaatlarını e, tamamladı, AFAD kurallarını çekti, vatandaşlarımızla buluşturdu. Şimdi sırada vatandaşlarımıza, e, hak sahibi vatandaşlarımızın teslimlerinin dışında bir de sosyal konut olarak almak isteyenler vardı. Bunlar özellikle kime öncelik verilsin istedik? Ee, ağır hasar görüp hak sahibi olmayan vatandaşlarımız var. Sosyal konutları da öncelikle ağır hasar görüp hak sahibi olmayanlardan başlamak üzere evlerimiz, sosyal konutlarımız verilsin istedik. Bunun için de AFAD Çevre Şehircilik Bakanlığı'na yazısını yazdı. Yaklaşık rakam olarak iki yüz doksan civarında evimiz hemen ilk etapta sosyal konut olarak Çevre Şehircilik Bakanlığımız aracılığıyla vatandaşlarımıza da ulaştırılmış olacak inşallah. Ben
Beyefendi şu anda yok çünkü malzemenin içinde kalmadı. Giremedim yani.
arkadaş inanamıyorum ya. Ediyorsun, aslen bir şey olduğunda da arıyorsun.
Ya zaten emniyet burada ya. Emniyet burada ya, alabilirsiniz onu.
Hay, hay, Hasan Müdürüm.
Emniyet burada, kimse yok.
Hasan Müdürüm.
Kameraya çeken kim?